Herkese merhaba arkadaşlar. Artık Kral Dijital'de. Yani ben Onur Elmalı, biliyorsunuz ki Sandviç Kralı olarak herkes beni tanıyor zaten. Artık kendi evimde, kendi mutfağımda çok güzel videolarla sizlerle birlikte olmaya geldim. YouTube'da bir ilk başlatıyorum. Bir hayat yaşayacağız arkadaşlar burada. Ne yapacağız? Söyleşi yapacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Çok güzel yemekler yapacağız. Artı ticaretle ilgili ufak tefek kendi birikimlerim olan size taktikleri vereceğim. Ve hep birlikte çok güzel bir aile olacağız. İlk videomuzda başlıyoruz. Kral Dijital'de hoş geldiniz. Buyurun. Evet, bugün size ne yapıyorum? Arkadaşlar yorgunsunuz, işten geldiniz ya da evde ufak tefek bir malzemeler var. Böyle bir değerlendirme gibi de bir yandan da çok lezzetli, harika bir tavuk taco yapacağız. Bunun için şöyle küçük lavaşlarım var. Daha önceden hazırlamıştım ben bunları. Haşlanmış tavuğum, biberli yağım, frenk maydanozum, doğranmış domatesim, doğranmış soğanım ve kapya biberim ve de olmazsa olmaz limonum var. Bunlarla harika bir şey yapacağız. Hadi gelin mutfağa geçelim. Evet, küp küp doğradığımız tavuklarımızın üzerine şöyle bir biberli yağ yaptık. Rengi kırmızı olsun diye. Yarı biberinden yarı kendinden böyle ufak ufak bunları şimdi soteleyeceğiz. Arada da baharatlarla tatlandıracağız. Evet. Evet, şimdi içerisine birazcık tuz, şöyle biraz karabiber, birazcık kavuralım. Şöyle 25-30 gram kadar da bir tereyağı ortasına bırakalım. Bu tavuğumuzu ekstra yumuşatacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi böyle iyice tavuklarımızı güzelce tereyağı, normal acı yağımız ve baharatlarımızla kavuruyoruz. Şimdi 5 dakika dinlendireceğiz kapattıktan sonra. İyice yağ yukarı çıkacak. Tavuklar daha yumuşak olacak. Evet, şimdi bütün lavaşlarımızı şöyle güzel güzel önlü arkalı iyice yağlıyoruz. Bu hem lavaşlarımızın yumuşamasını hem de çok güzel kızarmasını sağlayacak. Şöyle şurada tavuğumuz var. Ona da burada bunu yolladık. Şöyle önlü arkalı iyice pişiriyoruz ki her tarafı eşit kızarsın.
Evet, iki tarafı da böyle güzelce kızardığına göre artık takomuzu alabiliriz. Evet, tavuğumuz pişti, bakın şöyle. Yağlarını da bıraktık artık tavada. O kadar yağlı tavuk da iyi değil arkadaşlar. Sizin sağlığınızı düşünüyoruz. Şimdi gelelim tavuk doldurma kısmına. Şöyle hazırladığımız takomuza şu şekilde tavuklarımızı koyuyoruz. Kendi zevkinize göre içini doldurabilirsiniz. Benim bu taco olayında tercihim öncelikle domates. Sonrasında bolca soğan. Arkadaşlar, biraz kapya biber çok yakışıyor. En üstte hafif bir maydanoz ve tercihen limon. Şöyle birkaç damla limonu sıktıktan sonra evet, takomuz hazır. Arkadaşlar, şu an takomuz hazır. Ellerimden de yağlar aktı vallahi. Sizin için şöyle afiyet olsun. Bana müsaadenizle yiyorum. Kesinlikle.